Selamlar. Biz bugün kahvaltıdan sonra, otelden çıktıktan sonra buradaki arkadaşımızla görüştük ve gidiyor aşkım.
Ha, gidiyor.
Sülüklühan'a geldik kahve içmeye. Buranın menengiç kahvesi ve gül şerbeti çok popülermiş. Şöyle. Burası Suriçi'nde. Benim buradaki arkadaşıma bizim bir kargomuz gelmişti. Onlarla da görüşmüş olduk ve bize çiçek vermişler, getirmişler. Çok tatlılar. Çok ince düşünceliler. Şimdi bu Sülüklü Han'ın, Suriçi'nde Sülüklü Han'ın menengiç kahvesi ve gül şerbeti çok popülermiş. Yani en iyi burası yapıyormuş. Dipnot. Şimdi Suriçi gezisine başlıyoruz. Hocam Bey. Akşam gelmiştik ama akşam çekmedim. Yalnız biz bayağı sohbet muhabbet konuştuğumuz için gezmedik ama dışarısı bayağı sıcakmış. Kaç derece bilmiyorum ama en az 30'u var. Kocam da dönüp bana bakıyor. <laughs> Kaçırılmadım, buradayım aşkım.
He, hala devam ediyor. Enam'ı da göster.
<laughs> Suriçi'ni gösteriyordum. Evet, Diyarbakır rehberimiz. Daha önce Niyaz Toş'a 2021'de rehberlik yapmış.
Şimdi 2025'te tekrar yapıyor.
Şimdi yeniden. Ama değişmiş versiyonu değil mi?
Evet.
Burası da garaj herhalde. Dolmuş durağı. Şey mi, toplu taşıma hep böyle küçük şeylerle mi oluyor?
Yok, büyük otobüs de var.
Büyük otobüsler.
Kuyruklu otobüs var.
Ama buralar bile bayağı değişmiş. Ha, oraya mı koydun?
En turistik yer Suriçi.
Şu biriniz arka sağa binsin. Burada
Şimdi diğer taraftan çekime devam edeceğim.
Bu tarafa geç.
Burası Suriçi'nde yenilenmiş olan kısım. Eskisini yıkıp yenisini yapmışlar. Malum olaylardan sonra kara bir leke gibi kalmasın diye.
Bak görüyorsun değil. Hemen hemen hatırlamıyorsun. Ne kadar öyle?
Bizim otelimizde mi böyle bir yer aşkım bugün?
Aynen. Gidince onu da çekersin.
Az önce bizi buraya araçla Niyazi Toş'un arkadaşı bıraktı. <laughs> Bizim araba şu diye geçerken yanından ne oldu? Anladım.
Polis de ceza yazmış.
Tam oturmuş bizim arabaya ceza yazıyordu.
Hani bizim arabanın başındaki bankta.
Kurtarabilir miyiz dedik ama çok yazmış bile çoktan.
Ya dün de araç çekilir tabelası vardı. Fatoş da diyordu ki hangi birini çekecek ki diyordu, tamam mı? <laughs> Ama ceza yazılıp yazılmadığını bilmiyorduk. Hafta sonu ya, ondan yazılıyormuş herhalde.
Bir de sol tarafa yazıyorlarmış, sağ tarafa yazmıyorlarmış. Ne alaka?
O zaman iki tarafa da yaz değil mi?
Ne alaka yani? Evet bence de yaz iki tarafa da. Neyse nazar boncuğu diyelim.
Neyse bu da. Aynen seyahatimiz.
Bir yemek yemiş gibi düşün aşkım o parayı.
Ya da güvenli bir otoparka pahalı şekilde aracımızı koymuş gibi.
<laughs> Gibi. Neyse böyle şeyleri düşünmememiz lazım.
Aynen.
Çiçeğimizi gördünüz mü? Arkadaşlarımızın aldığı çiçeği. Göstermiş miydim? Çok düşünceliler. Ponçikler. Aşkım bir lahmacun mekanı falan sorsaydın.
Onu bir söylediler işte. Herkes buketi söylüyor.
Kim söyledi? Ya adam şey beyefendi.
Ya o da güzel de diyor öyle. Normal diyor yani.
Damak tadına göre değişir diyor da.
Aynen.
Bakalım ben artık ciğer yemeyeceğim. Çünkü bana göre bir şey olmadığını anladım yani. Bakalım nereye götürürsün bizi kral?
Şu an Sülükhan'a doğru yürüyoruz. Aynı az önce oturduğumuz yere.
Şu kombinimi piç etmeden birkaç kare fotoğrafımı mı çeksen acaba? Hep böyle giyiniyorum giyiniyorum sonra araya gidiyor yani.
Olur. Nerede çekilelim? Burada gerek var mı?
Mesela Sülükhan'ın girişinde beni çekecektin.
Aynen.
Ben oraya girerken.
Evet.
Neyse oraya yolumuz çıkıyor öyle yap bari.
Fotoğraf mı?
Video.
He.
Evet.
Kalabalıktan şey olmuyor ki.
Sadece benim oraya girdiğimi göstereceksin. Sonra arkamı döneceğim falan.
Tabii tabii. Çekeriz.
Neyse yine.
5 dakika olmuş.
Hayır yine asaletimle gözler üstümdedir. Hiç sarı karı görmemişler.
Olabilir.
<laughs> Neyse bakalım. Orada bir şey var. Restoraya girmiş. Yeraltı sarnıcı gibi.
Yere batan.
Yerebatan sarnıcı.
<laughs>
<laughs> İstanbul'daki Yerebatan sarnıcı gibi bir mahzen varmış ama şu an restore ediliyormuş. Bir daha geliriz aşkım. Canını sıkma sen.
Sıkmıyorum, merak etme.
<laughs> Şerefsiz ya. Neyse hadi bakalım devam edelim. Burası Surp. Surp diye geçiyor. Ermeni kilisesiymiş. 20 lira ver.
Ne yapacağım?
Mum dikeceğim.
Bozamayacağız mı?
Orada vardır para. Bunu koy 30 olur.
Hayır, o kutulu. Alamıyorsun öyle. Para bozdurman lazım. Para bozdur dışarıda.
En az 20 diyor ama.
Tam para bozdur. 50'yi mi atacağım?
Yok, nereden bozdurayım?
O zaman iki mum dikmem gerekiyor. Dışarı kafeden bozduramaz mısın?
Bilmiyorum.
Benim çantamdaki nakitleri almasaymışsın hırsız.
Tamam.
Neyse dur parayı bozduralım da. Benim soyumun Ermenilere dayandığını biliyor muydunuz? Büyük büyük ebemin Ermeni olduğunu biliyor muydun kocamsın?
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Amin. Dur bir fotoğraf. Normalde yapılan camilerde veya başka yapıtlarda böyle taşların birisine mimar kendi ismini kazıyor. Ama burada kilisede ise bu kendi ismini künye olarak buraya işlemiş. Yılını da 1000 yıllık bir şeymiş. Bize görevli abi sağ olsun açıları gösteriyor. Biz de onu çekiyoruz. Şanslıyız yine.
Aynen.
Dört ayak üstüne düştük.
Hı.
Tulumba ve çeşme. Bu da aynı şekilde 1000 yıllık bir çeşmeymiş. Ayin hala yapılıyormuş. Bugün pazar ve saat 10'da vardı ve biz düşünüp akıl edip gelemedik. 5'te de saat çalacakmış. Şans. Burası Arkeoloji Müzesi'nin içerisi. Şurası eskiden hükümet konağı gibi kullanılıyormuş. Onun arkasındaki bina cezaevi olarak kullanılmış 70'lerde. Burası Atatürk evi. Atatürk'ün Diyarbakır ziyaretindeki fotoğrafları var. Şurası da surlar. Ya Diyarbakır surları gerçekten yani onu bir araştırıp bakayım kaç metre boyunca ya da kaç kilometre devam ediyor. Gerçekten geniş bir alana sahip. Şuradan da bir parçasını görüyorsunuz. Oralara da gideceğiz ama şu an bugün değil. Müze kapanmadan müzeyi gezelim istedik. Şu da sanırım Süleymaniye Camii mi? Burada Hevsel bahçeleriymiş. Bolluğu bereketi temsil ettiği için öyle söylemişler. Şuradan akan suyun devamında da On Gözlü Köprü var. Gideceğiz oraya da yarına kaldı herhalde. Yapacak bir şey yok. Bugün böyle olsun.
Az önceki görüntüyü açıklamak için. <laughs> Çünkü arkada adam bekliyordu yani, bir türlü şey yapamamıştır, Niyazi söyleyememiştir. Hazreti Süleyman Camii'nin erkek tuvaleti gördüğünüz. Kadın tarafı da öyle miymiş?
Aynen.
Ha. Şimdi o kaynak suyundan geliyormuş su. Hani aynen.
Maşrafaya dalıyor.
O şeye, ibriğe, ibrik derler aşkım.
<laughs>
İbriğe doluyor. O şey için işte, taharet için falan filan.
Yani.
Aşağıdan da su gidiyor ve 24 saat akan bir su. Kaynak suyu olduğu için. Enteresan bir mimar. Kim yaptı acaba bu camiyi bilmiyorum. <laughs> Ne düşündü, tasarladı onu da bilmiyorum. Öyle enteresan bir şeydi. Bugünkü otel turu yaptırmayı unutmuşum. Dün saçma sapan bir yerde öylesine kaldığımız için onu çekmedim. Böyle bir küçük bir banyosu var. Şöyle dolaplar. Ben. Şöyle. Böyle yeni bir otel ve konsepti çok güzel dizayn edilmiş. Ben beğendim. Şöyle akşam görüntüsü de şöyle karşıdan. Bu karşıdaki Ulu Cami olabilir ama emin değilim. Böyle bir manzarası var. Güzel bir otel. Kahvaltıda görüşürüz.